Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jetpack Rush oynuyoruz. Oyun amacı jet alıyorsunuz ve en uzağa gitme giden kazanır yani. <clears throat> O zaman başlayalım. Oyunun sesini biraz kısalım bence. <laughs> Oyun amacı en uzağa gitme, jetle, jetle en uzağa gitme. Oyunda da Jetpack Rush. Hadi başlayalım. Burada duralım bir. Evet. Hayır. Ah be. Şimdi bir bakalım ne kadarmış. beş yüz lira istiyor. Bizde yirmi lira var. Ödüllere bakalım. Bir döndürme. Al döndür. İki tane döndürme hakkımız varmış arkadaşlar. İnşallah para çıkar. Böyle bin. Oo. Oyun bize kıyak. Hadi bakalım. İkinci döndürmemizde bakalım ne çıkacak. beş yüz açık. İyi. Hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Jet paketleri bakalım bakalım bin, iki bin iki yüz. Vay. Angel'ı alalım. Başka bir şey, çizmeler. dört yüz istiyor. Birazcık uçalım, ona göre şey yaparız. Burada duralım. Evet, burada durduk. Başla. Bekle. Şuraya ulan inşallah şey yeter. Tamam. Hayır. Hayır. Oh no. Tamam. E para vermedi. Şimdi niye para vermedin ya? Hadi. Oh, az kalsın düşüyorduk. Ve bitti. Bitti. Birazcık bekleyelim ki şey olsun. Dolsun. Ne? Her şey değişti, okey. Bir yandan geçmek kadar kolay bir şey yoktur arkadaşlar. Bu oyun niye bu kadar kolay? Oo. Bak her şeyde checkpoint'te yirmi lira veriyormuş. Biz bunu dört yüz yapalım. Orada ölelim. Çizme alalım. Ah be. Ödüllere bakalım, beş yüz lira. Tamam. Çizmeler. Magmayı alalım ya da buna bakalım. bin iki yüz yok. Bunu alalım. Evet, başlayalım bak. Oo. Cehennem ve cennet. Nereden başlıyoruz? Ha, checkpoint ya. Anladım. <coughs> <clears throat> Böyle geçiyoruz. Bitti. Birazcık bekleyelim. Birazcık bekleyelim ki olsun. Böyle yavaş yavaş. Sıradaki checkpoint'imize geldik. İlk bitiren kazanıyordu. Hmm. Neyse ki checkpoint'in yanında şey yaptık. Durduk. Öldük yani. Aa, ben, benim, benim taktiğim hazır arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş böyle bas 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 basma. Ah, tamam. Sıradaki checkpoint'ime geldik. Adamlar bitirdi be. Oh no. Ee, arkadaşlar bastık. Oğlum ses sonu başlıyorum. Evet başladık şimdi. Başladık. Sıradaki checkpoint'imiz karşıda. Çok kolay gibi görünüyor. Oh, benzinimiz de tam. Benzinimiz de tam. Evet, düşmedik. Yeah. Checkpoint'imiz hazır. Hemen yandan gidelim. Hop. Böyle. Yavaş yavaş bas basma bas basma bas basma. Tamam. Sıradaki checkpoint'imize geldik. Hop. Çok kolay. Kendi aklımla yapıyorum arkadaşlar, ne alaka? Ha, parkur değişmedi ama niye bir şey yaptı? Neyse. Ee, ödüller. Oo. iki dakikalık para takviyesi ve bin lira. Sıradaki checkpoint'ime gelmemiz lazım. Niye acaba şey oldu? Ah tamam. Neyse checkpoint'e geldik. Ee, buradan mı başladık? Buradan başlıyoruz. Şuradan. Evet öyle. Burada duralım. Başlayalım. Sıradaki checkpoint'imize geldik. Ah. Çok yamuk şey oldu.
Oh no. Neyse. Ee, başlayalım. Yavaş yavaş böyle bas geç. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, abone olursanız daha çok oyun gelir. Öyle. Benzin bitti. Aslında öyle durabilirdik. Bas, basınca şey oluyor. Evet, değmedim be. Tamam. Evet. Geçtik oradan. Yap. Böyle yap işte. Çok kolay. Oh no. Tamam. Sıradaki checkpoint'e geldik. Oo, bu oyun bayağı veriyor be. Baksanıza iki dakikalık şey takviyesinde. Niye duramıyorum orada? Hayır. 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 Tamam. Abone olup like atmayı unutmayın. Orası mıydı ya? Evet evet burasıydı. Ay arkadaşım bir dur ya. Orada duramıyorum. Tamam. Bir bas çek. Bir bas geç. Oo. Böyle. Sıradaki checkpoint'ime geldik. Ah bir dur abi be. otuz saniye kalmış. Sonraki oyun yine simülatör ya da Tycoon olsun olacak arkadaşlar. Ah bak süre bitti. Oo. Tamam. Ödüller kapasite artışıyor. Oh. Tamam, rahatladık. Böyle duralım. Jetpacklere bakalım kaç liralık alabiliyoruz. Döndürmelerde. Bakalım. Aa evet, döndürmelerdeymiş. Döndürmemiz yok. Durum, durum üç bin beş yüz lira. Hı hı. bin lira, bin lira alalım. Çizmelerde sekiz yüz var mı? Yok, bin iki yüzlük var. bin iki yüzü yaparız, alırız. Oo, son anda kurtulduk.
Halil.
Halil gel.
Sen de, sen de video çek, ben sana öğrettim, tamam mı?
Banyoda mısın Ali? Anne çığır dedi.
Tamam. Evet, keserim. Tamam. Evet arkadaşlar, yeniden başladık. Bunları değmeden geçiyorum aralardan. Abone olup like atmayı unutmayın. Çok yükseğe çıktım biraz sanki. Evet. Ee, au, tamam, burada dursun. Burada bir artsın, sonra şeyden geçelim. Tamam. Böyle artsın. Ben şuraya varırım ben. Oh no. Tam vardım. Olsun, full olsun, o karşıya gideceğim. Sonraki şey arkadaşlar üç iki bir Blast Off olacak. Onu biraz ilerledim. Rebirth atıp şey yapacağım. Size video yükleyeceğim. Sonunda şey oldu, kurtulduk. Ve ilk biz vuracağız herhalde. İki dakika daha da çok var. Evet. Aşağı düşmemek için. Evet arkadaşlar, yeniden başladık. Böyle. <laughs> Oo, oraya gitmem lazım. Tamam, düştüm oraya. Böyle. Hayır. Ah, Allah sana oraya düştüm ya. üç iki bir Blast Off'ta rebirth atacağım arkadaşlar. Ondan sonra Ondan sonra size video çekeceğim. Çünkü ben bayağı geliştim Blast Off'ta. Rebirth atınca zaten sıfırlanıyor biliyorsunuz ki. Sıfırlayacağım. Süre bitti. Evet arkadaşlar, kanalımızın son, e, videomuzun sonuna var, vardık. Abone olup like atmayı unutmayın. Sıradaki video üç gibi Blast Off. Bugün çekeceğim, yarın atarım. Görüşürüz. Seviyorum, iyi günler.